Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle Ark Survival Evolved'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi karlı bölgeye geldim yine. Bir önceki bölümleri izlemeyen arkadaşlar varsa hemen yerimi de göstereyim. Karlı bölgeye yakın sol üst tarafta. Burada bir kulübem vardı. Hani sadece şeyler avlayacağım zaman buraya geliyorum açıkçası. Şurada hatta ileride bir yerim vardı. Onu da göstereyim hem. Sabertooth'ta binmemi isteyen çok vardı. Onlara da Sabertooth'ta da dolaşmış oluruz. Hemen gideyim şuradaki yapıyı da tabii ki görmeyen arkadaşlar için. Bunları yiyelim, karnımıza çıkmış. Onları bir göstereyim. Buraya asıl gelme sebebi aslında birazcık kartal ve kurt avlamak. Kartal lazım çünkü uzun yolculuklar yapıp uzun yolculuklarda hem yanımda daha çok şey taşıyıp hem de biri saldırdı mı birazcık daha güvende olmak istiyorum. Ve bunun için de en iyisi kartal. Oo, Quetzal, Quetzal var burada. Ama burası çok sakat. Burada nereye yakalıyor? Belki akrep de deneyebilirim. Burası da benim, bilenler zaten biliyordur da bilmeyenler için hayvan evcilleştirme yerim. Kartalla getirip şu karlı bölgeden ya da başka bir yerden getirip şuraya atıyorum. Ve evcilleştirmesi çok kolay oluyor. Ama biz şimdi öncelikle kartal peşinde koşacağız ki şurada bir tane gördüm bile. Bu arada akşam oluyor galiba. Yine gamayı açmak zorunda kalacağız. Burada şunu şimdi ne yapalım? Yine bir pasife alalım da. Mutlaka kartal bana saldıracaktır. Çok da kartal var ya. Eğer bir tanesi saldırırsa, hani diğerleri bir algılarsa beni yandık. Seviyesi kaç ona bakalım bir de. Ama bak şurada bir tane daha yalnız gibi takılan var. Seviye üç. Yakala bunu. Gel gel gel. Vurmuş olmam lazım ama. Heh, şimdi vurdu. İnecek bu. Kaçmaya başladığına göre iner. Dediğim ve kartalı düşürdük. Güzel. Hmm, güzel de yeri kötü. Diğerlerine çok yakın kaldı. <clears throat> Burada et var da yeterli yok. Aa, ya etler şeyin üstünde kaldı. Bir tane donun üstünde kaldı. Ben bunu bulabilecek miyim peki bir daha? Şu ağaçların altında buluruz. Dur lan şu altı taneyi koyayım da şimdilik. Kâr kâr. Üçüncü seviye zaten çok çabuk kalkacağını düşünüyorum. Bak yine kafam gitti. İkisini alayım. on tane. Bunları koyalım.
Gideyim Pteranodon'un üstünden bir sürü etim vardı, getirmiştim. T-Rex av yapmıştık hatırlıyorsanız bir önceki bölümde. Oradan seksen tane falan et almış olmam lazım. kırkını ben yanıma alayım. Sonra birazcık büyük yaratık kovalayalım. Birazcık daha çabuk kardeş. Birazcık daha. Sen şöyle bir dur. Sabertooth çok hızlı olduğu için hmm, o kadar düşündüğüm kadar et yokmuş. Benim şimdi şey bulmam lazım. Lezzetli et. Hızlıca bir geri dönelim. Bu bölümde çok fazla kesmeyi düşünmüyorum. Ben uzun zamandır çünkü hem evcilleştirirken hem yatırırken oraları hızlı geçtim. Birazcık da izlemek istersiniz. Aslında şu kartallardan birini daha yatırsam onlardan lezzetli çiğ et çıkıyordu sanırım. Daha da hiç acıkmamış. Gamayı açmamız gerekiyor. Maalesef. Görüntü biraz garip alıyor ama dediğim gibi mecbur. Şuralarda şey oluyordu ya. Sarko Marco falan oluyordu, yok mu? Sarko'ya geç, buradaki kartallar da gitti. Bunu bir indirelim bakalım ya. Buralara tırsıyorum çünkü burada çok fazla T-Rex spawn falan oluyor. Bu denizin içine düşecek ya. Aksi gibi de vuramadık, iyi mi? Çok yukarıda galiba. Ok çıkana kadar ya, yön değiştiriyor. Ya vurmuş olmam lazım artık. Sen kaçıncı seviyesi? Bir de kendimizi yakmayalım. Ya bu da üçüncü seviyeymiş. Bir de cinsiyete bakalım. Belki ikisini birden evcilleştiririz. Zaten bana iki üç tane kesin lazım olduğu için. Bunu burada bırakamam. Pasif aldım. Gel kardeş. Nerede bizimki? Hayda. Ha şuradaymış. Ulan dedim. Kaybediyoruz bak ha. Bu bir et bu kadar. Yetmez hocam. Ha, cinsiyetine bakmaya gelmiştim. Erkek. Hadi dişi ol lan. Bu da erkek. O zaman. Gerçi üç tane lazım olacaksa zaten aynı cinsten olacak.
Sen öl... Ölme ha. Bir denesek mi bundan çıkıyor mu çıkmıyor mu diye. Argentavis yakalarız illaki fazla fazla. Bana lezzetli et lazım çünkü şu an. Argentavis'i daha çabuk. O iki tane çıktı, güzel. Güzel güzel, çok güzel oldu. Hemen gidelim üstüne koyalım. Vallahi bu ikisini birden yediği zaman kalkar tahminimce. Böyle koy. Öne de aldık. Bu tam da zamanda getirmişim. Yediği zaman ne kadar? Oo, yetmeyecek. Sen iyi, bilinç durumun en azından güzel. Bunları senin üstüne koyayım. Kalanını da buna atayım ya. Bunları atalım. Bakalım buralarda neler varmış. Uh uh uh. Argentavislere bak. Uh uh uh. Burada bayağıdır bir şey spawn olmuyor herhalde. Sen herhalde bana geliyorsun. Bir de sen seviye ikisin yalnız koçum. Burada şimdi bu akrebi indirmek yeter mi? Yer mi daha doğrusu? Yeter mi diyorum. Yok yemez. Şurada akrepler var. Onları ben kendi tarafıma doğru çekerim. Uhu. Bir sürü şey çıktı içinden. Ama benim büyük hayvanlara ihtiyacım var. Şuradaki <clears throat> Argentavisler yeter bana da çok fazlalar. Burada da hep mutlaka Sarko Marco spawn olurdu. Spawn olmayacağı tuttu. Neyse geri dönelim. Olmadı burada yine keseceğiz. Ben bekleyeceğim. Çünkü Argentavis birazcık geç kalkıyor. Maalesef. Hem bu arada ben gider Argentavis saddle'ı da alırım. Büyük ihtimalle şeyde unuttum çünkü. Diğer base'de unuttum. Büyük ihtimalle değil, orada unuttum. Bende gereksiz şeyler vardır. At, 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 at.
Lazarus çorbası. Doğal yapısını iyileştirir. Daha zayıf, daha az oksijen ihtiyaç. Oo, daha az oksijen ihtiyaç duyacak. Çok güzel. Bunu ben alayım, hatta dolaba falan koyayım. Bunlar lazım olur. Buraya bak, yüz yetmiş altı tane çürük et var. Evet arkadaşlar, ben burada keseyim. Dediğim gibi Argentavis biraz uğraştıracak. Bunu kaldıracağım. Kalkacağına yakın ben tekrar geri geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Argentavis'imiz kalkmak üzere. yirmi beş can gitmiş bile. Bu et yediği zaman kalkacak. Erkek Argentavis üçüncü seviye. Bir de şu gördüğünüz hemen tam karşıda, tam okun ucunda kalan yer kulübede önünde bir tane dişi Argentavis yatırdım. O da seviye bir. Eti de koydum geldim. Hani bu kalkmaz herhalde o zamana kadar diye düşünüyorum. Böylece iki tane Argentavis olur. Çok düşük seviyelerde farkındayım ama hani bana acil lazım olduğu için ve hızlı hızlı evcilleştirmem gerektiği için çok fazla umursamadım açıkçası. Nasıl olsa daha büyük seviyelerini alırız. Bundan sonra çünkü tüfek ve bayıltıcı dart yapacağım. Tüfek vardı gerçi, ona bayıltıcı dart takılıyordur tahminimce. Bayıltıcı dart yaptım mı daha çabuk yatırabiliriz hayvanları. Böylece çok uğraşmama gerek kalmaz. Bunlar da zaten üç okta bayıldılar. Çok sıkıntı bir şey değil. Bu arada saddle da yaptım. Gidip almaya gerek yokmuş. Üstünde zaten şu an görüyorsunuzdur. yüz elli tane kitin keratin toplam gerekiyormuş. üç yüz elli tane deri. Niye aklına sen kitin keratini hemen topladım. Ben bunu daha önce evcilleştirmiştim. Ne isim verelim? Çok yaratıcı. Haydi bakalım. Şimdi sen, sen beni takip et. Sana binip gidelim. Sen yetişirsin herhalde. Eşek kadar sabertooth. Uuu, bir sürü stego. Çok güzel oldu o iş be. Bana doğru da gelirlerse iyice güzel bir iş olacak. Hemen şöyle iniyoruz üstünden. Seni... Tamam ama kimse beni takip etmeyecek. Sende durum ne? Koçum sana buluruz ya. Ayıp ediyorum. üç tane stego. Başıma dert olur bunlar ya. Başıma dert olur musun? Ha bir de geçmiyordu. İlla bunun üstüne bineceğiz. Hop. Takip et. Şu stego yalnız kaldı. Şunu bir yanıma çekeyim. Gel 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 gel. Gel gel gel. Diğeri de geliyor. Diğer. Oo, üçü de geliyor şu an. Hocam işler çok sıkıştı. Yandık.
Bir an önce bunu çok hızlı indirmem lazım. Tamam, bir tanesi gitti. Kartalım ölecek galiba yalnız. Kartal ölsün sıkıntı değil, sabertooth ölmesin. Uzaklaş uzaklaş. Birazcık hemen kendi müdahale etmem lazım. Aa, bir tanesi kaçıyor zaten, tamam. Yeni evcilleştirdim. Kartal gitti, görüyor musun? Senin, benim sana binmem lazım. Kartal da gidiyor. Ay, sabertooth da gidiyor. Uzaklaş. Kartalı öldürdük, görüyor musun? Hey Allah'ım. Vur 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 vur. O kadar uğraştım. Kartalı evcilleştirdim. Zırt diye öldürdüm hayvanı. Sen beni gördün geliyorsun da dur. Bir dakika. Gel. Heh, gel annem gel. Çok da az kalmıştı ya. Gitti güzelim kartal. Neyse en azından şunları alalım. Kartal çok kartal evcilleştiririz. Hani bir anda iki tane olsun istemiştim. Kartalı kaybettim. Senden çiğ lezzetli etler alalım en azından. Teşekkürler. Ya çiğ lezzetli et yüzünden başıma gelene bak ya. Ben normal normal evcilleştiriyordum. Sizin gazınıza geliyorum hep ben. Yok çiğ et lazım. Biliyorum ben de çiğ lezzetli eti. Gitti güzelim kartal. Bu da kalkacak da. Bu çıka çıka toplamda iki tane çıktı zaten. Heh, bir de açlıktan ölüyormuş. Altı tane yapıştır. Sen iyi durumdasın herhalde. Ne beklerken ne oldu? Bir anda bir Argentavis daha kaybettik. Bir de bunu bekleyeceğiz bu sefer. Hadi bakalım. Ben yine burada veda ediyorum. Bu Argentavis kalktığı zaman geri döneceğim ama bu sefer hiçbir başka bir şeye saldırmıyoruz. Evet arkadaşlar, hızlıca geri geldim ama gelmez olaydım. Size bir şey göstereceğim birazdan. Ve acilen buradan kaçmamız gerekecek büyük ihtimalle. Tam karşıdaki Alfa Raptor'u görüyor musunuz?
Şurada tam göstereyim. yirmi dördüncü seviye erkek alfa raptor. Hani şu Argentavis'i aldığımız gibi kaçıyoruz burada. Burada çok alfa spawn oluyor demiştim. Burası çok yırtıcıların spawn olduğu bir yer. Hani şu raptorlar sıkıntı değil de o erkek alfa raptor çok büyük sıkıntı. Hatta iki taneler mi? Şu solda da bir tane gördüm sanki. Korkudan altıya basamıyorum şu an. Erkek alfa raptor. Şu galiba şu da alfa yap. İki tane alfa raptor spawn olmaz ama ya. İki tane hem yirmi dört hem on dört alfa raptor iki tane. Bu bölüm bir de burada şey yapacaktım ben. Gidecektim kartı, kartalla kurt alacaktım. Çekecektim, şunun içine atacaktım da bu saatten sonra mümkün değil. Bak mesela şunu gördüğü zaman onlar direkt gelmeye başlayacaklar. Gelmeye başlayacaklar değil, gelecekler, dağıtırlar burayı ya. Eh be abicim. Stegoları öldürmesem bunlar spawn olmayacaktı burada. Bak. Alfa Raptor yaklaşıyor bir de. Çok sakat ya. Heh, bak bir tanesi. Ya iki tane rap. Sen ne yapıyorsun orada acaba? Bir Argentavis daha gitti. Yok hocam yok, bu olacak gibi değil. Ben şunlardan çok tırsıyorum. Bir agrolarsa yandık yani. Biz yavaş yavaş uzaklaşalım. Senden zaten var, evcilleştirmemiz gerek yok. Güle güle. Ben buradan kaçar. İki tane alfa raptor mümkün değil. Bu bölümde de hiçbir şey yapamamış olduk böylece. Çok şahane oldu. Biz temiz temiz en iyisi diğer tarafa gidelim tekrar. Size Sabertooth'la dolaşmayı göstereceğim dedim. Gösterdim. İki tane Argentavis'i mahvettik. Bu güzel oldu. Birazcık Sabertooth'la takılayım olmadı. Öyle bitirelim bölümü yavaş yavaş. Çok uzun bir bölüm olmayacak galiba. Ne kadar kestim, ne kadar geri geldim onu da çok hatırlamıyorum. Ama şöyle bir gidelim. En azından Trike Mrak öldürebilirsek. Gerçi Stego öldürdüm. Az önce Raptor öldürdük. Bakalım şu Trike'a dalınca nasıl olacak. Trike tahminimce bayağı uğraştırır. Birazcık stamina yenileyelim. Selam Trike kardeş.
Yaklaşamıyorum bile doğru düzgün. Oğlum Trike'a ben daha çok hasar veriyorum lan. He, hasar veriyormuşum. Ben görmüyormuşum sadece. Çabuk gitti. Uhuhu. Ama hasar aldı işte. Var mı burada dalınacak bir şeyler? He, stamina bitti. Senin üstünde alınacak bir şey var mı? Alayım. Petrol aldım. Keratin, deri, silika. Çiğ lezzetli etler kalabilir. İyi, sen takıl burada. Argentavis'e yeri kalsın. Nasıl olsa Argentavis'i buradan evcilleştiririm. Başka yerden evcilleştirmem. Benim üstünde başka gereksiz bir şey var mı? At, at. Ya. Örümcek buluruz da kalsın. Yavaş yavaş evimize doğru dönelim. Yine bir yolculuk yapalım. Yüksekte yolculuk zevkli oluyor, keyifli oluyor. Bir sürü şey görüyoruz. Hem yolda ben buraya gelirken bir sürü yine Titanosor muydu o? En büyük yaratık var ya, onlardan görmüştüm. Onlar oyun saatiyle ölmediyse ki ölmüş olabilirler çünkü oyun saatiyle yirmi dört saat yaşıyorlar galiba. Burada Bronto spawn'ı mı olur? Bu ne burada dağın tepesinde? Aa, keşke C dördüm olsaydı şunlardan birini patlatsaydık. Bun-, bunları patlatınca mağaraya açılıyormuş galiba. Ama bu değil sanırım. Neyse deneyeceğiz. Zaten elimde bir tane C dört var. Olmadı gidip onu deneyelim hatta. Bak güzel fikir olabilir. C dördün nasıl çalıştığını da bilmiyorum. Hani kullanırken ölebilirim de. Bakalım göreceğiz. Şu Karno mu? Karno herhalde. Akrep, Karno. Bak burası da Oo, burası da şey base için güzel ha. Güzel güzel. Burası da base için güzel. Yukarılarda ıvır zıvır var. Burada Karno var. Biz devam edebiliriz yolumuza. Bronto'nun üstünde durur mu acaba? Deneyeyim bakayım dur. Yok durmuyor. Direkt yere inmeye çalışıyor. Staminamızı, staminamızı, staminamızı dolduralım. Ondan sonra gideriz. Bayağı stamina ile hız vermiştim ben bu Pteranodon'un. Kaçıncı seviyesin sen? yirmi ikiye kadar gelmiş. Ben bunu dört beş gibi bir şeyken almıştım galiba. Aha benim eski base'imin mekanları buralar. O ne orada? Büyük. Megalodon mu o? Ha, iki taneymiş. Bir tek olsalardı uğraşacaktım da. Gerçi bunlar buradan uzaklaşamaz daha. Burası çok iyi aslında şunları evcilleştirmek için. Dur bakayım kaçıncı seviyesiniz siz? Bunları görmez ki.
on dokuzuncu seviye uğraştırır. Birinci seviye hiç uğraştırmaz. Ama ya vatoz matoz falan var, sıkıntı. Vatoz muydu şu? Eee, nasıl bakacağım ben ona? Manta. Bence vatoz. Ben olsam vatoz derdim. Ki dedim zaten. Öf, yine aynı şey. İn şundan. Hatta hazırda şu olsun da. Ne olur ne olmaz. Biz en iyisi evimize geri dönelim. Orada iki tane alfa raptor varken biri yirmi dört, biri on dört seviye. Ya mümkün değil ya. Aha da bir sonraki hedefimiz. Kartal alabilirsem eğer, evcilleştirebilirsem bir sonraki hedefimiz ona iki tane Quetzal. Hatta renk seçim bile yapabiliriz. Kırmızıyı seçerim ben. Burada bir airdrop var, onu alalım. Boş boş geri dön. Aha ileride. Uhu. Yine gördük titanosorumuzu. Bu bug'lı olan şey mi? Galiba o. Evet, bu alınmıyordu. O yüzden gidebiliriz. Oha, Quet bir, iki, üç, dört, beş. beş tane Quetzal görünüyor şu an. beş, altı, altı tane ne? yedi tane. Huhu. Quetzal cenneti. Buraya gelip tamam, Quetzal'ı buradan evcilleştireceğiz. O belli oldu. Bunlar yok olmaz. Bu ne? Şuraya bak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şu an on üç tane görebiliyorum. Kaçırdığım iki üç tane de olsa bir on beş tane falan Quetzal var burada. Quetzal cenneti. Bunlar da almaz. Çünkü bunlar ölmez. Kim öldürecek gelecek bunları? Tamam, Quetzal'ı buradan evcilleştireceğiz. Bir tanesini seçeriz. İki tane titanosaur. Hakikaten de çok az spam oluyormuş. İki tane titanosaur yan yana. Galiba son güncellemeyle bu spam işini bozdular. Üstüme basarsan ölür müyüm? Ölürüm biliyorum. Üstüme üstüme gelme. Ya gelme, gelme, gelme. Çok büyük ya.
Aha bir tane daha var bak burada. Aslında base yapmak için de çok havalı olur ha. Vallahi. Bunları patlattığımız zaman mı mağara yeniliyor göreceğiz. Şimdi C dördümü patlatıp alabilirim orayı. Deneyeceğiz. Başka quest yok değil mi? Şurası cennet ama ya. Aha bir tane daha burada var. Tamam, bu adacık. Neredeyiz şu an? En alttaki adacığın olduğu yer cennet. Brontolar artık büyük de gelmiyor. Titanozorları gördükten sonra. Ben yine burada bir keseyim arkadaşlar. Evin oraya gideyim. C dördümü elime alayım. O hemen evin karşısında bir yer vardı ya. Orada bir patlatmayı deneyelim. Bakalım mağaraya falan açılıyor mu? Açılıyorsa görürüz. İnsanın evi gibi yok. Geldim vallahi evime. Hem de kasa kasa geldim. Hemen şuraya Pteranodon'u park edip şuradan atlayıp yeni geldiğimiz için kasıyor biraz. Keşke sizi şuraya başlatmadan önce yapsaydım. Şimdi kendine gelir. Bir sürü şey spawn olmuş yine. Benim burayı kapatmam lazım artık. Dandik mandik bir şekilde kapatacağım. Daha sonra geliştiririz. Siz hayırdır usta? Adam olun. Dağıl. Çekil git. Beni delirtme. Vallahi aklını alırım senin ha. Seni kaçacak zamanı bile olmuyor zaten. Seni de halledelim. İstemiyorum ben hocam seni. Siz bir zahmet başka taraflara. Aldım mı hepsini onun? Almışım. Çok çabuk oldu. Çok da güzel oldu. Bak stamina yok, benim peşimden koşturtma. Aferin koçuma benim. Şu kafa atan manyak arkadaşı da alacağım da birazcık stamina da olsun diye bekliyorum. Direkt staminası da çok geç doluyor ya. Ama canavar gibi bir şey olduğu için selam. Bir de şu kafa atan manyağı aldık mı tamamdır. Tamam, işimiz bitti. Gidelim. C dördümüzü alalım. Şu dolaplardan birinde olması lazım. Şu karşıdakini hemen patlatmayı deneyeceğim. Patlarsa patlar, patlamazsa patlamaz. Göreceğiz. Nerede o? C dört patlayıcı. Nasıl kullanıldığına dair en ufak bir fikrim yok. Bunu nasıl kullanıyoruz ya?
Elimde C dört var da. Ha, seviye atlamış. Ne verelim? Enerji mi, hız mı? Hız vereceğim bu sefer. Bebeğim bakalım. Yani, hayret bir şey senin hay bug'ına ya. Çık şundan. Heh. Burayı mı patlatacağız? Nasıl patlatacağız ama? C dördü alamıyoruz. Eşyayı kullan da demiyor. Yapıları imha edebilir tamam. Ama kullanamıyor. Allah Allah. Hemen küçücük bir ara. Geri geldim. C dört için kumanda lazımmış. Kullanamayacağız. Yapacak bir şey yok. Bu bölümde hiçbir şey yapamadım. Fail'den fail'e düştüm. O yüzden bir sonraki bölümde daha hazırlıklı, daha güzel bir şekilde karşısına çık-, çıkmayı planlıyorum arkadaşlar. Yine de umarım izlerken eğlenmiş, beğenmiş, keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Facebook sayfasını beğenmeyi unutmayın.